doksan dört şutlu altı tane oyuncu var FIFA'da şu anda. Bu oyuncuları soruyorum sana ve bazıları ikon. Şimdi bir tane takımı söyleyeceğim, sen de oyuncu söyleyeceksin, tamam mı? Santrafor'u düşün şu an, hayal et.
doksan dört tamam.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Oynadıkları bir tane takım. Santos'la başlayayım, en kolayı. İkon.
Neymar.
Değil.
Ronaldinho.
Değil. Santos'ta oynadı. Santrafor'u hayal et.
Kim lan?
Eskilere git böyle, çok eskilere.
Ronaldo Nazario mu?
Daha da eskilere.
Daha kim var oğlum? Bebeto mu?
Şu an futbolu bulan adamı unutuyorsun.
Pele.
Bravo. Evet, devam ediyoruz. Oynadığı bir tane takımı söylüyorum yine. City.
Agüero.
Hayır. Bu sefer yeni.
O hala aktif olarak oynuyor mu?
Evet evet.
Haaland.
Bravo, doğru. İkinciyi de bildik. Üçüncü oyuncu oynadığı bir tane takım Bayern Münih.
Bayern Münih. Harry Kane.
Bravo. Üçüncüyü de bildik. Barcelona.
Lewandowski.
Değil. İkon.
Eto'o.
Değil.
Henry.
Çok oynamadı Barcelona. Barcelona hatırlanmaz. Ben biraz zor olsun diye sordum.
Barcelona'dan hatırlanmaz.
dokuz numara giyer santrafor.
Ronaldo Nazario mu?
Bravo, doğru. Bu sefer yine sana farklı bir takımını soracağım. Hangisini söyleyeyim? Paris Saint-Germain.
İbrahimovic.
Bravo, doğru. En zorunu soruyorum.
Hadi bakayım.
Hazır mısın? Yine eskilerden Real Madrid.
Heyecan yaptım, söyle. Eskilerden Raul.
Değil.
Oğlum bu büyük daha çok eski ya.
Çok zor. Siz yazın arkadaşlar, biz bulamayacağız.